Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'in indirimli ürünlerini paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. 1 litre Dost marka yağlı süt %13 indirimle 25 lira 75 kuruş. 2,5 kilo Dost marka yarım yağlı yoğurt %8 indirimle 72 lira 50 kuruş. Dost marka tam yağlı süzme beyaz peynir %20 indirimle 59 lira 50 kuruş. Yarım kilo Dost marka tam yağlı dilimli tost peyniri %15 indirimle 109 lira. Yarım kilo Dost marka tam yağlı kaymaklı tava yoğurdu %6 indirimle 67 lira 50 kuruş. 1,5 litre Dost marka ayran %9 indirimle 32 lira 50 kuruş. Binvezir marka 250 gram tam yağlı eritme peynir %10 indirimle 64 lira 50 kuruş. Binvezir marka 225 gram tam yağlı taze kaşar peyniri %9 indirimle 57 lira 50 kuruş. Kerem marka 250 gram çubuk toptane tam yağlı eritme peynir %6 indirimle 67 lira 50 kuruş. Çıtır müsli çeşitleri %13 indirimle 34 lira 50 kuruş. Eker marka sütlü tatlı çeşitleri %14 indirimle 23 lira 50 kuruş. Ülker çilek kremalı bisküvi %24 indirimle 39 lira 50 kuruş. Siyah yeşil zeytin çeşitleri %10 indirimle 44 lira 75 kuruş. Meyveli granola çeşitleri %9 indirimle 49 lira 75 kuruş. Ülker Choco Prens kakao kremalı sandviç bisküvi %21 indirimle 29 lira 50 kuruş. 1 kilo çiğ köfte %16 indirimle 39 lira 50 kuruş. 2,5 kilo efsane marka ithal pilavlık pirinç %7 indirimle 62 lira 50 kuruş. 400 gram eti cici bebe bebek bisküvisi %21 indirimle 37 lira 50 kuruş. 125 mililitre Powerdent marka diş macunu %22 indirimle 17 lira. 750 mililitre Desto marka sıvı bulaşık deterjanı %11 indirimle 29 lira 50 kuruş. 5 kilo Sinangil söke un çeşitleri %20 indirimle 69 lira 50 kuruş. Markalar bölgelere göre farklılık gösterebilir. 900 mililitre Güldal marka kireç çözücü %12 indirimle 23 lira 25 kuruş. İkili erkek boxer %19 indirimle 85 lira. Işıl marka katı sabun %10 indirimle 34 lira 50 kuruş. Çocuk bezi çeşitleri %9 indirimle 125 lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.